Herkes görev yerlerine. Altınlar geliyor.
Göz açtırmayın kimseye. Hırsızlar fırsat kolluyor.
Ne oluyor?
Uzkent Merkez Bankası'nın altınları yeni binaya taşınıyor.
Ne kadar çok altın var.
Bu kadar çok altın hırsızların da ilgisini çekiyordur mutlaka.
Eyvah! Korktuğumuz başımıza geldi.
Hırsızlar sonunda harekete geçti.
Hit görev başına.
Hırsızları görebiliyor musunuz?
Göremiyorum.
İşte orada.
Ha? Ama bu...
Patron!
Gelsin altıncıklar. <laughs>
Patron, üçüne karşı tek başına dövüşmek istediğinden emin misin?
İstersen yardıma gelelim patron.
Siz daha uyuyun. Bugün Profesör Gezegen'in en acayip silahını aldım yanıma. O veletler neye uğradıklarını şaşıracaklar. <laughs>
Ne silahıymış bu patron?
Rüya bombası. Bir kere ateşlediğim zaman çocuklar rüya aleminde sıkışıp kalacaklar. En azından kılavuzda öyle yazıyor.
Aa, çok güzelmiş. Rüya bombasıyla bana da ateş etsene patron.
Yaklaşıyorum. Kesin sesinizi.
Hey patron, buraya tek başına gelmek akıllıca bir hareket mi sence?
Dikkatli ol Dozer. Bir numara çevirebilir.
Kalbimi kırdınız çocuklar.
Geri dönüp gitmek için sana 3 saniye veriyorum patron. Altınlara bir adım daha yaklaşamayacaksın.
Sakin ol bakalım. Ben bir hediye vermeye geliyorum. Sizin yaptığınız şeye bak. Müdür bey hiç terbiye vermedi mi size?
Ne hediyesi?
Zaman yolculuğu, yeni evinize alışmak, dünyayı kurtarmak. Çok yorulmuş olmalısınız. Bir tatile ne dersiniz?
Tatil mi?
Düşünün çocuklar. Bir tatile gidecek olsanız nereye gitmek isterdiniz?
Ha?
Dikkat edin!
Bu ışık da ne?
Uykum geliyor.
Uyanık kalmaya çalışın.
İyi uykular, tatlı rüyalar, gelsin altınlar. <laughs>
Ne oldu? Buraya nasıl geldik?
Hatırlamıyorum. Ama içimde iyi bir his var. Ne kadar güzel bir yer burası.
Şuraya bakın.
Benim gördüğümü siz de görüyor musunuz?
Daha ne bekliyoruz?
Harika. Hep böyle bir oyun makinem olsun istemiştim.
Bütün sevdiğim yemekler var burada. Hem de yedikçe yenisi geliyor.
Ah, ne kadar yorulmuşum. Şöyle sessiz sakin bir tatil iyi geldi. Burada sıkılmadan kitap okuyabilirim sonsuza kadar.
Olamaz. Robotlar aşağı düştü.
Patron bir şey yaptı. Gemisinin altından bir ışın çıktı sanki.
Yaşam verilerini kontrol etmeliyim. Çok şükür hayattalar.
Zeki, Sima, Dozer, iyi misiniz çocuklar?
Neden cevap vermiyorlar?
Geri çekil patron. Yoksa ateş açarız.
Gelin bakalım sizi gidi böcekler. <laughs> Şu altınlara yakından bakalım. <laughs> Oh, oh, çok da ağırmış. Şişko, Sıska, duyuyor musunuz?
Çocukları uyuttun mu patron?
Uyumadan önce birer öpücük verseydin. <laughs>
Abuk subuk konuşmayın. Çabuk buraya gelin. Altınları taşıyacağız.
İmdat! Korumalar yenildi.
Yetişin! Altınlar elden gitti.
Sessiz olun biraz. Serin kanlılıkla düşünelim. Dilara, çocuklar ne durumda?
Çok ilginç. Beyin dalgalarına bakın. Bunlar düzenli alfa dalgaları. Demek ki baygın ya da yaralı değiller.
Peki neden cevap vermiyorlar o zaman?
Sadece uyuyorlar.
Ne? Uyunacak zaman mı?
Zeki, Sima, Dozer, lütfen uyanın.
Ne kadar da güzelmiş.
Oh, burada hayat ne kadar güzel. En sevdiğim kitabı üst üste 26 kere okudum. Canım hiç kalkmak istemiyor. Ama çocuklarla konuşmayalı günler oldu. Bir selam vereyim en iyisi.
<laughs> Zıpla! Zıpla! Fiu! Ah! Son anda kurtuldum.
Selam Zeki.
Yaşasın! 314. seviyeye geçtim.
Zeki, selam.
Ha? Selam Sima, seni görmedim. En sevdiğim oyunu oynuyordum.
Ben de kitap okuyordum ama sizi özledim. Dozer'in yanına gidiyorum. Benimle gelir misin?
Dozer mi? O da buradaydı değil mi? Ama oynamayı bırakırsam yanarım.
Olsun, sen de baştan başlarsın. Bir daha oynamak çok iyi olur.
Evet iyi olur.
Hadi gidelim. Selam Dozer, afiyet olsun.
Hoş geldiniz. Gelin siz de yiyin. Bu yiyecekler hiç bitmiyor.
Teşekkürler, ben tokum.
Arkadaşlar size de garip gelmiyor mu?
Nedir garip olan?
Düşünsenize, neredeyse bir aydır buradayız. Ben aynı kitabı defalarca okudum. Zeki, sen gece gündüz aynı oyunu oynuyorsun. Dozer de durmadan yemek yiyor. Hiçbirimiz uyumuyoruz. Zeki ile benim karnım acıkmıyor. Dozerse hiç doymuyor.
Oh, ne güzel işte. Neden şikayet ediyorsun?
Peki buraya gelmeden önce ne yapıyorduk? Nerede yaşıyorduk? Ailemiz, başka arkadaşlarımız yok mu? Ne kadar düşünürsem düşüneyim hatırlayamıyorum.
Sanki çok önemli bir işimiz vardı. Dilimin ucunda ama hatırlayamıyorum.
Biz çok iyi arkadaştık. Sanki bir takım gibi.
Evet, takım!
Ha, şimdi hatırladım.
Harika İşler Takımı! Patron bizi tuzağa düşürdü.
Tuzak olduğunu anlayınca bu çatlak oluştu. Bence hemen çıkalım buradan.
Hadi gidelim.
Şişko, Sıska, nerede kaldınız?
Geldik patron.
Kamyonu beğendin mi patron?
Aferin. Şu altınları yüklemeye başlayın bakalım.
Hepsini mi yükleyeceğiz?
Yok, yarısını yükleyeceksiniz. Saçmalama da işe koyul.
Tamam tamam.
<laughs>
Bir bu eksikti. Gardiyan orada nöbet tutarken patronun altınları çalmasını engelleyemeyiz.
Hadi çocuklar, uyanın artık.
Şuraya baksanıza. Galiba uyanamadık.
Biz rüyaya dalmadan hemen önce patronun gemisinden garip bir ışın çıktığını hatırlıyorum. Bana kalırsa Profesör Gezegen'in garip silahlarından biriyle karşı karşıyayız.
Haftalardır buradayız. Patron çoktan altınları çalıp ortadan kaybolmuştur.
Öyle olmayabilir Zeki. Bazen rüyamızda haftalar, aylar geçer ama uyanınca bütün her şeyin birkaç saniye içinde olup bittiğini anlarız.
Yani şimdi uyanırsak hala patronu yakalayabilir miyiz?
Hadi arkadaşlar, bir an evvel buradan çıkmanın yolunu bulalım. Bakın, şurada biri var.
Merhaba. Size bir şey sorabilir miyiz? Yolumuzu kaybettik de bu dünyadan nasıl çıkabileceğimizi söyleyebilir misiniz?
Ben bir müzisyen robotum. Flütüm kırıldığı için müzik çalamıyorum. Eskiden burası müziğimi dinleyip dans eden kuşlarla doluydu. Şimdi yalnız kaldım.
Çok üzüldük ama durdurmamız gereken bir kötü adam var. Bize çıkışı gösterirseniz çok seviniriz.
Flütüm olmadığı ve yalnız kaldığım için çok sıkılıyorum. Kimseyle konuşmak istemiyorum.
Biz flütünü tamir ettirebiliriz.
Öyle mi? Yapabilir misiniz?
Tabii yaparız.
Alın. Bunlar son çaldığım notalardı. Flütümü getirirseniz size çıkışı da gösteririm.
Tamamdır. Az sonra döneriz. Sakın bir yere ayrılma. <laughs>
Nereye gidiyorsunuz?
Patronu yola getirmeye.
Bizi beklemeyin yemeğe.
Ama orada bir gardiyan var. Gitmek çok tehlikeli.
Çok tatlısın Dilara. Ama seyirci kalamayız.
Gitmek zorundayız oraya. Altınları kurtarmalıyız.
Vay vay vay. İki tane sinek bu tarafa geliyor. Gardiyan! Şunların işini bitir.
Ya!
Geliyor!
Flütü nasıl tamir edeceğiz?
Biz edemeyiz. Tamir edecek birini bulmamız lazım.
Bakın ileride bir şeyler oluyor.
Merhaba.
Merhaba çocuklar. Yorulmuşum.
Bu koyunlarla ne yapıyorsunuz?
Ben bir çobanım. Bu koyunları otlatıyor, onlara bakıyorum.
O zaman çok geziyor olmalısınız. Bu dünyadan çıkış kapısı nerede biliyor musunuz?
Çıkış kapısı mı? Hiç duymadım. Ama ileride bir müzisyen var. O belki biliyordur. Kuşlar ona her şeyi söyler.
Evet, biz de oradan geliyoruz. Bu flüt müzisyenin. Kırıldığı için çevresinde hiç kuş kalmamış.
Bu flütü tamir edebilirsek bize kapının yerini söyleyecek.
Çok kötü. Ben de niye ortalarda görünmüyor diyordum. Bazen bana notalar gönderirdi. Koyunlar dinlemeyi çok seviyorlar da.
Bize bunları vermişti. Alın koyunlarınız dinlesin.
Çok teşekkür ederim çocuklar. Koyuncuklarım müziksiz çok sıkılıyorlardı. Lütfen bu ipi kabul edin. Belki bununla flütü tamir edebilirsiniz.
Çok teşekkür ederiz.
Yolunuz açık olsun.
Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
<laughs> Şişko ile Sıska'yı beklerken izleyecek eğlenceli bir şey çıktı. Gardiyan! Gardiyan! <laughs>
İmdat! Vuruldum!
Yardım edin! Düşüyorum!
Hazır gelmişken robotlardan da kurtulalım bari. Şişko! Sıska! Taşımaya devam edin. Ben şu ukala çocukların robotlarını yok edip hemen geliyorum. <laughs>
Olmuyor.
Of, bari müziği vermeseydik. Şimdi dinlerdik.
Dozer, o kuzucuklar ne kadar mutlu oldu görmedin mi?
Acele etmemiz lazım. Yoksa patron kaçacak.
İleride biri var.
Of, şu dağınıklığa bak. Aradığım parçayı bir türlü bulamıyorum.
Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba. İyi ki geldiniz. Şu parçanın aynısını arıyorum. Yardım eder misiniz?
Heh, işte burada.
Teşekkür ederim.
Siz burada ne yapıyorsunuz?
Ben marangozum. Ahşaptan eşyalar yapıyorum. Ancak tezgahım çok dağınık. Aradığım parçaları bir türlü bulamıyorum.
Belki bu ipi kullanarak eşyalarınızı düzenleyebilirsiniz.
He?
<laughs> Durun yardım edeyim. İşte oldu.
Harika oldu. Çok teşekkür ederim. Sizin için yapabileceğim bir şey var mı?
Acaba bunu tamir edebilir misiniz?
İşe yaramaz.
Ha?
Neden attın? O flüte ihtiyacımız vardı.
Üzgünüm. Tamir edilmesi imkansız.
Ne yapacağız peki?
Çok basit. Size yeni bir flüt yapacağım.
Yeni flüt mü?
İşte burada.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Hadi arkadaşlar, müzisyene gidiyoruz.
Yıllardır sizden çekmediğim kalmadı. Ne yaptıysam karşımda sizi buldum. Engellendim, küçük düşürüldüm, duygularım incindi. Şimdi bana çektirdiğiniz her şeyin intikamını alma vakti. Ne demişler? Son gülen iyi güler. <laughs>
Bekle.
Ha? Müdür bey?
Bir dakika konuşalım.
Şimdi konuşmak mı istiyorsunuz? İpler benim elime geçti müdür bey. Konuşacak zaman geçti.
Tamam. Konuşmayalım ama yalnızca bir dakika söyleyeceklerimi dinleyin.
Ne söyleyeceksiniz?
Baba, patronu oyalamaya devam et.
İyi dinleyin. Her şey 16 yıl önce başladı.
Ha?
Merhaba. Size bir sürprizimiz var.
Bu yeni bir flüt.
Ne kadar güzel çalıyor.
Kuşlar da geri geldiler.
Size ne kadar teşekkür etsem azdır arkadaşlar. Beni çok mutlu ettiniz. İşte bu notaları takip edin. Sizi çıkış kapısına götürecekler.
Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Rüyalarda buluşuruz. <laughs>
Sonunda kurtuluyoruz.
İşte kapı.
O zamanlar gençtim tabii. Hemen kalkıp arkadaşımın evine gittim. Bak dedim, bu senin yaptığın doğru bir şey değil.
Müdür bey, artık yeter. Beni daha fazla oyalayamayacaksınız. Bu işi şimdi bitiriyorum. Ha?
Patron, nerede kalmıştık?
Olamaz. Nasıl uyandınız?
Süper hız!
Hayır. Gardiyan, çabuk saldır şunlara. Şişko, Sıska, kaçın!
Altınlar ne olacak?
Boş ver altınları.
Ay çiçeği!
Şah Merdan! Peşlerinden gidelim mi?
Bence derslerini aldılar. Altınlar da güvende.
Arkadaşlar, iyi misiniz? Ne oldu öyle? Bir şey hatırlıyor musunuz?
Yo, hatırlamıyoruz.
<laughs>